Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Son videoda biliyorsunuz dolu yaralarını göstermiştim bitkilerimde. Maalesef doludan sonra biraz gazi duruma düştüler ama seramın içinde herhangi bir sıkıntı olmamış çok şükür. Şu kenarlardan falan dedim acaba gelmiş midir diye şöyle bir baktım. Kirazın dalları korumuş. Bu tarafa hiç dolu gelmemiş. Şükür yani bu çok sevindirici bir durum. Biliyorsunuz bunlar hepsi bu taraftakiler genelde tek veya üretimde olanlar, böyle güzel kızlarım, en güzellerim, en gözdelerim genelde buradalar. Hepsi de çok güzel ama bunlar tabii şey olarak hepsi elimden çamur oluyor. Bunları hep sileceğim diyorum. Şöyle görüntü olarak ben bile rahatsız oluyorum. Bakın pH ne dediğimi unuttum. Şu an bir şey diyecektim, unuttum yani arkadaşlar. Aa bakın şu dekora susamış. Buna su vermem lazım. İki tane bebeği var. Böyle hepsi de gayet iyiler. Yine çok güzel esintili bir hava var. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Kargom var. Kargonun içine girecek olan bitkileri size hemen şöyle listemi aldım elime söylemek istiyorum. Pretty Pink, Fred Trelisi, sonra bir sedum var, sieboldi var, şu sarı turuncumdan var, Sanyet ve Nobel var, var da var arkadaşlar. Şimdi arkadaşım, canım benim, ismini söylesem mi söylemesem mi bilemedim ama söylemeyeyim. İkinci kez benden alışveriş yaptı. <laughs> Bendeki Pretty Pink'leri topladı gitti. Yani şurada şu kızımı biliyorsunuz hepiniz. Şöyle bakın, bunlar çok güzel renklenen türler. Yine yaprakları bakın bebek vermeye başlamışlar. Şimdi buradan bir tane bebek vermiştim kendisine, küçük bir rozet. Sonra kalan ikileri falan da maalesef işte kıyamıyorum, sattım ama onlar artık benim, onlara dokunmuyorum. Tekrar istedi. Yok derken gözümün önündeki saksıyı ben görmemişim. Mesela bakın burası hep Pretty Pink'miş ve kendisine hemen dönüş yaptım ve böyle bakın tepe çeliği almışım ben hatta buradan ve artık nereye dikmişim tepesini ya da satmışım, gitmiş ama iki yavru vermiş. Hatta dibinden tekrar minnak bir bebek geliyor. İnşallah kargoda bir sıkıntı olmaz. Bu şekilde saksısıyla almak istedi. Ben de verdim. En azından şöyle bir tane kare beyaz saksım boşalmış olacak.
Bu gitti komple. Sonra turuncu. Turuncuların en büyüğünü istedi şunu. Şu anaç. Bir de biliyorsunuz hadi bakalım bismillah. Gel kızım benim. Şu o toprak çok kuru. Ama çok kuru. Bakın kocaman. Bunu veriyorum. Bebekleri var. Bebeklerini vermek istemedim. Çünkü kendisi küçük istemedi. Fiyatını <laughs> yükseltti. Büyük istediğini söyledi. Bu şekilde ama çok güzel değil mi? Forma bakar mısınız? Efsane. Cansın can. Çok severek bakılacağından eminim. Formu çok güzelmiş ama maşallah diyeyim. Kusursuz bir formu varmış. Ona bakıyorum şu an. Hepsi de efsane. Yapraklar gayet muntazam. Güle güle büyüt. Güle güle büyüt inşallah. Sende de böyle dolsun taşsın saksıların. Şimdi tralisi olarak şunlar ikisi de farklı türler. Şu tralisi onu göndereceğimi söylemiştim ama ben şurada daha sağlıklı ve daha büyük olarak şu formu beğendim. Bunu sökmek istiyorum. Nasıl sökeyim? Şöyle gel bakayım. Gel canım benim. Dibinde de Lav 026 var. Şöyle. Seni nasıl sökeyim şimdi? Ne güzel büyümüşsün sen. Evet. Tepeçeliği almışım. Çok güzel köklenmiş. Evet. Köklü. Şöyle buraya da koydum. Bu Lav 026. Şunu da yine bir canlı yayından almıştım ama bu çok yavaş büyüyen bir tür. Ne olduğunu bilmiyorum inanın. Şöyle bunu yine yerine koyalım. Şu şekilde. Başka ne varmış? Evet, Nobel. <laughs> Evet, Nobel'i de doyuramadım arkadaşım. Ben bir tane de şu sağlıklı Nobel'i vereyim. Hem de köklü. Artık. Aa, pardon. Bu Nobel değil. Ay, Luella Red bu. Yanlışlıkla gidiyordu. Rengine aldandım. Bu da kırmızı ya. Bu <laughs> Luella Red'miş. Pardon. Bakalım nerede var? Nobel Red. Şurada var. Hadi bakalım gel. Heh.
Evet, Nobel Red. Şöyle. Çok güzel. Ama benziyor da ya. Nobel Red mi? Emin olalım değil mi? Aynı saksıdan çıkardım. Şu an o da kızarmak için çabaladığı için o kırmızı bu kırmızı yanılmayalım. Direkt saksısından söktüm ben. Hem de köklü. Şimdi bir tane de Fred çeliği vereceğim. Onu da şuradan vermek istiyorum. Ben keseyim, ondan sonra tekrar döneyim size. Şöyle arkadaşlar. Kocaman. Dibinde yaprağını da bıraktım. Öyle verevine kestim. Oradan da bana bebişler gelir inşallah. Şurada da şey vardı ya. Neydi? Ay. Fireball. Fireball vardı ya arkadaşlar. Bakın kestikten sonra dibinden yavru patlattı. Bakalım şu kestiğim daldan da yavrular gelecek mi? Sanki bir şeyler görünüyor gibi ucunda. Biraz karanlık düştü. Ben onu bir incelemeye alırım. Fredimizi kestik. Çeliğimiz burada. Şimdi geriye ne kaldı bir bakalım. Bir yandan da kahvemi yudumluyorum arkadaşlar ama kahvemi yudumlarken şu benim dikkatimi çekti. Şu kızım kenarları nasıl güzel renklenmeye başlamış. Bu neredeydi biliyor musunuz? Çok güzel renk yapmış ve şu an rengine ve kenarlarının kontürlerine hayran kaldım. Bunlar tek büyük bir saksıdaydılar arkadaşlar. Bakın trompeti anaç. Onu da bunu da böyle ayırdım. Tek bir saksıya diktim. Gübreli bir toprak ve gördüğünüz gibi çok güzel toparlamış, çok güzel form yapmış. Biraz böyle tırnaklı bir yapısı var. Görüyorsunuz. Harika. Bu kızım da böyle güzel olmuş. Neyse konumuza dönelim. Şimdi ne var sırada? Nobel'i koyduk. Evet, şey vardı. Şuralarda sieboldi vardı. Evet, şu sieboldi'ye köklü bu şekilde toprağını hafif dökeceğim. Sonra güzel bir şekilde paketleyip bunu göndereceğim. Bakın o tırnaklıdan burada bir tane daha var arkadaşlar ve yavru vermiş kenarları. Bir yandan da size başka bitkiler gösteriyorum. Şunların yavrularına bakar mısınız? Raspberry Ice. Ay çok tatlısınız, çok.
Ay ay ay. Aa, orada Noble Red varmış bir tane daha bakın. Ama oradakiyle saksıdaki farklı form almış. Bu çelikti. Köklendi mi bilmiyorum ama bir tane daha Noble Red'im varmış orada. Kırmızı kırmızı bana oradan doğru nasıl sırıttı. Bakın şunun renkleri de çok güzel pembeleşiyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu Rosy Crow'dur diye düşünüyorum. Bu çok güzel olmuş. Fark ediyor. Bitkiler bayağı bir fark ediyor. Bakın Blue Mist'in bebişlerinin rengini görüyor musunuz? İşte böyle harika renkleniyor. Yeni bebekler böyle güzel oluyor. Bunlar da öyle güzel güzel olacaklar. Şu dombiş, dombili. Evet, bu arada bunun saksısını da değiştirdim. Gördüğünüz gibi kocaman bir saksıya diktim. Şunu şöyle bir bırakayım. Size bunu da göstereyim hemen. Bakın hak ettiği saksıya diktim. Kocaman maşallah kızıma. Burada böyle güzel güzel büyüsün. Evet, bu verigatalı Sieboldi'mden çok isteyenler oluyor ama seneye inşallah arkadaşlar. Bu sene gördüğünüz gibi anca kendini böyle büyütüyor ve burada yeni yeni diplerinden küçük sürgünler veriyor. Çoğalsın inşallah, bundan da sonra satışını yaparım. Şimdi şundan istedi. Şöyle şuradan bakın havai kökler yapmış. Hemen toprağa dikip büyümesini sağlamak. Kendi kendine hemen büyütecek bu. Çok çok güzel bir tür. Bunlar küçük. Şöyle şuraya geçeceğim. Şöyle şunlardan şuradan dallar vereyim. Evet, doludan bunlar zarar görmemişler çok şükür. Böyle korunaklı bir yerde oldukları için biraz fazla vereceğim bundan. Hatta şöyle bak. Görüyor musun? Böyle üçlü üçlü çok çok veriyorum. Sonra şöyle. <laughs> Ya ben bir şeyin <laughs> pazarlığını yapıyorum ama sonra sökerken farklı oluyorum. Daha fazla fazla veriyorum hep.
Bakın şöyle köklü köklü toprağa yatırın bunları. Bakın bir avuç dolusu oldu. Varsa daha büyük vereceğim. Bunlar bereketli türler. Şunu alayım. Şöyle. Bir tane de şu bundan vermiş miydim bilmiyorum, hatırlamadım şimdi ama bir tane bundan da katıvereyim. Şöyle arasında olsun. Böyle bu taraftan da cicişlerimi görüyorum. Bakın şunun renkleri de çok güzel. Şunlar da çok tatlılar. Evet. Bir tane de arkadaşlar bu var. Burada rengin güzelliğine bakın. Ortadan nasıl renklenmeye başladı. Bakın ama. Normalde şu Nobel'i verecektim ama bundan daha büyüğünü görünce onu verdim. Bu da çok güzel bir tür. Harika etli yapraklı sanyeti arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi <clears throat> buradaki bitkilerden de yine aralardan böyle satışlar yapacağım ama hangiler onlar için yine detaylı size bir video çekeceğim arkadaşlar. Buradaki saksılarımdan görüyorsunuz buralar böyle. Bunlar hep <clears throat> satışta. Nasıl renklenmeye başladılar gördüğünüz gibi. Bakın onları yine ben aldım alt yapraklarını şuradan büyük dipleri hava alsın diye buraya koydum. Bakın böyle rengarenk görüyorsunuz. Bunlar Hot Pink olacaklar arkadaşlar. Hot Pink'ler kendilerini gösteriyorlar aralarda. Bu da çok güzel bir tür. Bunun her seferinde böyle bir tane rozeti hep yaprak olarak yatırıyorum. Bu da çok güzel renkleniyor. Bu çok geç belli ediyor kendini bu tür. Emin olmak gerekiyor. Yani karıştırmamak gerekiyor bunları. Bu şekilde buraları hep sonra göstereceğim size. Şu an zaten güneşi tam uygun değilse göstermek için. Yine oradan bir tane Harry gördüm. Şurada da Adolfi var. Bu arkadaşım birazcık doludan şurası zarar görmüş ama Gördüğün gibi bir yaprak haricinde herhangi bir sıkıntısı yok çok şükür. Gayet sağlıklı. Formu, yaprakları gayet güzeldi yani. Bu şekilde bunu vermeyi uygun gördüm. Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Şimdi lilyumlar hepsi tomurcukta. Evet arkadaşlar, kargoyu şöyle bir toparladım. Şurada 3 rozetli preti var. 4 rozet, 5 rozet, 6, 7, 8, 9, 10 rozet şöyle preti var. Şurada sanyetve var. Ve şöyle sarı kızımı koydum. Noble Red'i koydum. Trellis'i koydum. Şu sedumları koydum. Sieboldi'yi koydum. Ve koskoca bir Fred Çelik koydum. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok şık oldu. Fred şu tarafa baksaymış daha güzel olacakmış. <laughs> Ama hepsini şimdi tekrar ayıracağım. Kökleri kuruması için tepsiye sereceğim. Sonra inşallah kargosunu yapacağım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sizler de yine böyle ekran resmi alıp bana Instagram'dan resimlerini atarak oradan siparişlerini verebilirsiniz. Çok esintili, çok rüzgarlı bir hava var şu an. Şöyle turunculardan şunlar var. Bunları vermek istemedim. Şöyle küçük küçük. Bunlar biraz daha büyüsünler. Ondan sonra onları da satarız. Bakın Blue Waves'ler çok güzel altlardan bebiş veriyor. Bunların hepsini size yine tek tek göstereceğim. Bazıları çiçek sapı vermiş yine. Şöyle gördüğünüz gibi onları keseceğim. Heram her zamanki gibi çok güzel görünüyor. Dark Ice'ım da güzel. Böyle tatlı tatlı. Gördüğünüz gibi Noble'lar da seneye büyümeye hazırlanıyor. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şöyle kargomla veda edeyim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.